Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk vlog videomuzda karşınızdayız. Öğretmenim zili alacak da ben de alacağı yere doğru gidiyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi gidiyoruz. Burada biz formalarını giydik. Şöyle de kartımız var. Evet arkadaşlar, şimdi öğle arasında. Evet arkadaşlar, birazdan yarışacağız. Artık piste indik. Tekrardan birlikteyiz arkadaşlar ve evet arkadaşlar, bekle bekle bitmiyor. Şurada da bizim Robolab kırk üç var. Mansiyona bakacağız. Mansiyonda geri dönüşümde ROBOTAV iki bin yirmi beş ilk denememizde. Geri dönüşümde çok güzel bir süre yaptık. iki yüz doksan altı puanla. Evet arkadaşlar, artık robotlarımızı yarıştırdık.